Ya herkes bana sapık da danmıştır. Bir dakika. Aa. <laughs> Ezgi. Ezgi gelmiş. İki dakika çıksana.
Ezgi bize de gel. Çok uzak değiliz.
Ay Ezgi ne olur bize de gel.
Ya böyle şey olabilir mi ya? Aman Allah'ım, sen mi yaptın bir de bunu?
Ya inanamıyorum.
İnanamıyorum Ezgi.
Güllaç.
Bartu'ya gidecektim, çok uzak gel.
Karıcığım güllaç.
İyi yaptın, gel.
Siz devam edin.
Ezgi bize de bize niye getirmedin ya?
Burada sana da yaparım.
Uzak geldi. Tık tık gidiyor.
Ama.
Ellerine sağlık.
Aslında ben şunu çekmek istiyorum.
Neyi?
O tuttuğum şeyi fark etmiyor
Aa evet doğru.
Aa, aa evet tuttu. Şeyin ne olduğunu görecek şimdi. Yani o anlamda değil.
Arkadaşlar neyle tuttuğunu bilmiyorsunuz telefonu.
Neyle tutuyor? <laughs> Neyle tutuyor?
Özel haber.
Özel haber. Ezgi Mola'nın özel haberidir bu.